Oyuncularımızla iyi bir sinerji yakaladık. Gayet e, verimli geçiyor çalışmalar. İkinci etapta hem oyun odaklı, fiziksel hem fiziksel odaklı hem de hazırlık maçlarıyla beraber taktik odaklı e, çalışmalara başladık. E, zor bir fikstürle başlıyoruz. İlk on haftada beş tane şampiyon olmuş e, takımla oynayacağız. Ama e, bizim çalışmalarımız iyi gidiyor. Hazırlık maçları bizim için iyi referans olacak. Bir tane zaten kısa bir hazırlık maçı oynadık e, fiziksel e, şartlardan dolayı. Orada iyi bir oyun oynadık. İstediğimize yakın performans gösterdik. İki haftada yapabileceğimiz, alabileceğimiz oyunculardan verimi aldığımızı düşünüyoruz o maçta. Şimdi artık burada üç tane Süper Lig seviyesinde e, takımlarla maç oynayacağız. Bir de e, lig başlamadan bir hafta önce bir e, hazırlık maçı oynayacağız. Yani her mevkide e, oyuncumuz var. Ali Karimi'nin tekrardan lisansının çıkması, e, Akan'ın geri gelmesi, e, Uzo, Uzodima'nın geri gelmesi, Mensah'ın geri gelmesi, kendi içimizde dört tane transfer yapmış gibi düşünüyoruz aslında. E, Mensah'ın tabii ki biraz zamana ihtiyacı var ama çok istekli, iyi çalışıyor. Yani e, ligin ilk dördüncü haftasına yüzde yüz hazır olabilir diye düşünüyoruz. E, Aka ve Uzodima iyi gidiyor. Genç oyuncular. Bunlar kulübün daha önce yatırım yapmış olduğu oyuncular. Onlardan da faydalanacağız. Ali Karimi çok farklı pozisyonlarda oynayabilen iyi bir oyuncu. Bunlar bizim biraz elimizi rahatlattı. E, tabii ki de bunun arasına bir iki tane genç oyuncu katmayı düşünüyoruz.
Ya tabii e, sezona biliyorsunuz ilk kendi tesisimizde başladık. Daha sonra Erciyes İrtifa Merkezi'nde devam etti. Şimdi tekrar kendi tesislerimizde devam ediyoruz. E, gerçekten şu an e, çok güzel bir e, ortam var. E, hocamız da özellikle taktik anlamda e, güzel çalışmalar yapıyoruz. Özellikle geriden oyun kurma, top bizdeyken neler yapmamız lazım. E, şu an e, bunları gösteriyor. E, İnşallah e, bu taktik anlamda bu e, e, şeyleri sahaya yansıtırsak gerçekten bu sene çok farklı bir e, Kayserispor e, izleteceğimize ben canı gönülden inanıyorum. E, dediğim gibi e, ortam müthiş, e, arkadaşlık çok iyi. Hani çok güzel bir e, sezon başı kampı geçiriyoruz. İnşallah bunu e, bu sezona bu şekilde yayıp e, çok güzel e, yerlerde yer almak istiyoruz. Bazen fedakarlık yapmak gerekiyor. Ondan dolayı yani e, bence bu sene e, bu takıma, genç arkadaşlarımıza, şu anki mevcut kadroya sahip çıkıp şöyle bir önümüzü görmemiz lazım. Yoksa dediğiniz gibi yıldız oyuncu alınır yani ama hani kulübü bir borcun içine sokarak, yani kulübü sıkıntıya sokarak yapılacak hareketlere e, ben kesinlikle karşıyım. E, Ondan dolayı e, bu sene e, özellikle yani hem maddi anlamda hem manevi anlamda kulübümüzün daha çok desteğe ihtiyacı var. Buradan bütün, bütün herkese e, bu çağrımdır. Yani illa yıldız oyuncu falan diye öyle bir şey yok. Şu önemli olan kulübün yaşaması.
Peki, teşekkür ederiz.
Are going very good. We are, we are working very good and very professional with uh, the coach.
E, çok iyi gittiğimizi düşünüyorum. E, hocamızla birlikte çok profesyonel bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
We are working in one uh, specific style that uh, he wants to, to play for the team.
E, hocanın oynatmak istediği o belli düzeni uygulamaya, oynamaya gayret ediyoruz.
I believe that uh, our behavior to this kind of uh, training and to this kind of style is very good until now.
E, şu ana kadar hocanın oynatmak istediği bu oyuna karşı göstermiş olduğumuz davranışların, e, tepkilerin çok iyi olduğunu düşünüyorum.
And I'm sure that in this year will be very competitive.
E, ve inanıyorum ki bu sene bizim için çok rekabetçi bir sene olacak.
Var mı anlaşılmayan? Ready? Peki o geride çıkışta çarpışmayın. Evet, bir, bir yapacağım, sonra yana geçeceğim. Birer tane.